Herkese merhabalar. Emekli Kurmay Albay Ünal Atabay ile beraberiz ve kendisiyle Karabağ Savaşı sonrası gelişmeleri sorgulayacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ferit Bey.
Şimdi e, Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan-Ermenistan sınır hattı nasıl şekillendi e, sorusu e, önemli. Çünkü siz e, Karabağ'da kanla alınan topraklar çalınıyor diye bir e, tweet attınız ve bölgede yaşanan son çatışmalara dikkat çektiniz. Bu konuyu biraz açar mısınız bize?
Tabii. E, Ferit Bey, valla açıkçası iyi ki tweet atmışız. E, tabii bunu kendime sadece mal eder gibi ifade etmek çok yakışıklı bir şey olmaz. Bunu da ifade etmek isterim. Sadece ben değilim tabii ki, bunu yüzlerce, binlerce insanımız görüyor benim gibi. E, o gören hassasiyetli insanlarımız sayesinde ben de bunun içerisinde kendimi koyuyorum tweet atan bir insan olarak. İlk zamanlarda tespit ettik bu olayı. Ee, Azerbaycan'daki arkadaşlarımızla görüştüğümüzde oradan da bazı bilgilerden öğrenmek suretiyle öğrendiğimiz, takip ettiğimiz, e, yani orada e, Karabağ bölgesinde e, ufak tefek böyle bazı bir sınır düzeltmelerine doğru Rus barış gücünün hareketini tespit etmiştik, gözlemlemiştik.
Hı hı.
Bunu protesto edince e, Azerbaycan halkı üzerinde büyük bir tepki oluştu. E, imza kampanyaları başladı. Bu bizim tweetten sonra ve e, Rus barış gücü de Rusya da bunu açıklama yapmak suretiyle düzeltmek zorunda kaldı. Hatta o e, işgal edilen bazı, yani barış gücünün kontrolü dışında olmasına rağmen, sınırları dışında olmasına rağmen oralarını e, barış gücünün kontrolüne dahil eden, katılan, kontrol altına alınan o köyleri boşaltıp tekrar eski sınırlarına çekildiler. Haritalarında resmi sitelerinde düzelttiler.
Hı hı.
Yani böyle bir e, geri çekilme söz konusu oldu. Tepkiler ortaya konulunca. Ne oldu burada? Bakın şimdi ben daha önceden bir haritada kısaca bunu göstermiştim Ferit Bey. Tekrar bu meşhur haritamı e, koymak istiyorum.
Evet.
E, şimdi burada kırmızı bölge, hatırlarsak, hatırlamak için söylüyorum, Karabağ bölgesi. Karabağ'ın etrafında da Karabağ sınırları dışındaki rayonlar vardı. yedi tanesi. Bunlar da işgal altından işte dördü e, çatışmak suretiyle kurtarıldı. Üçü de anlaşmayla geri alındı.
Hı hı.
Ama Karabağ dediğimiz bu kırmızı alanın içerisindeki bölgede Rus barış gücü var. Fakat şu bölge hariç, bakın kırmızı alttaki o bölge koparıldı. Karabağ'ın bir parçası e, Azerbaycan ordusu tarafından kontrol altına alındı.
Rus barış gücü de bu e, kurtarılan yerin de bazı yerlerde ufak tefek girmeler yapmak istediler. Şöyle ki hemen şu başka bir haritada göstereyim.
Hı hı.
Mesela şurada e, Şuşa'nın hemen güneyinde, Şuşa'nın hemen güneyinde şu işaretlediğim bölgeye girdiler. Burada iki üç köy var. İşte Köhne Dağlar dedi, eski dağlar dediğimiz e, diğer ismiyle bu e, köy bölgesine girmişlerdi. Fakat burada da Azer Ermeni askerleri bu dağların içerisinde çekilmeden kalan unsurları var. Rus barış gücü kendine bir vazife ediniyor, giriyor oraya, çeviriyor. Hem o toprakları genişletiyor, hem oradan e, Ermeni askerlerini tahliye edeceğim bu koridordan diyerek buraya giriyor.
Evet.
Ben de diyorum ki Azerbaycan askerlerinin temas hattının gerisinde kalan her toprak Azerbaycan toprağı, Karabağ'da evet Azerbaycan toprağı ama şu anda barış gücü olduğu için söylüyorum. O Azerbaycan toprağındaki Ermeni askerlerin kalıntıları varsa onları temizlemekten sorumlu olan Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'dir. Orada kalanlar artık bir teröristtir. İç güvenlik harekatı gibi orada Azerbaycan ordusu, polisi arama tarama yapar, ele geçirdiğini artık e, esir vesaire olmaz çünkü savaş bitti. Onlar orada e, terörist muamelesi görür. Budur. Buna Rus barış gücü karışmaz. Rus barış gücü Karabağ'da temas hattının gerisindeki az evvel ifade ettiğim alan içerisinde sorumluluk sahasında onun görevi. Bunun dışına çıkmaması gerekir. Çıkmışlardı. Bir de bu bölgede var. E, bu Albanya dediğimiz eski e, yani çok kadim tarihteki bu bölgede yaşayan e, ulusların burada bir e, eski e, ve şeyleri var. E, ibadet yeri var. Kiliseleri var. Orasını da aslında Kelbecer bölgesinde olmasına rağmen kendi kontrollerini altına almışlardır. Barış gücü. Yine burada bir bölge daha var. Kendi bölge kontrollerini altına almışlardır. Yani kısacası şu, tabii bu neden kaynaklanıyor?
Hı hı.
Ben onu da söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan ikide e, oranın statüsünde Azerbaycan bir değişiklik yapması, ondan önceki işte Sovyet dönemindeki statüsüyle ilgili oradaki sınırlarla ilgili karışıklıktan da kaynaklanıyor. Çok uzun bir konu.
Hı hı.
E, bu e, anlaşmalar daha önceki tarihlerde yapılırken tabii demek ki böyle il il, kasaba kasaba, ilçe ilçe yapmak gerekiyor. Sonra ileriki tarihlerde bu tür şeyler sorun oluyor. E, o benzer sorun. Ama yani şu anda neyse Rus barış gücü kendi tekrardan e, topraklarına, kendi kontrol ettiği e, şu anda geçici olarak kontrol ettiği alan içerisine çekilmiş durumda bu tepkilerin üzerine.
Hı hı. Peki bu dört şehitin verildiği bölge neresi? O ilk gösterdiğiniz yerde miydi? O Azerbaycan, ya bu Ermenilerin e, saldırdığı bölge ilk gösterdiğiniz yerdeydi değil mi?
O gösterdiği yer, evet.
Doğru anlıyorum.
Şimdi orası aslında
Bir de soruyu şö- bir de soruyu şöyle açayım. Madem böyle bir durum söz konusu, Ermenistan'ın anlaşma dışında bir planı mı var ki şu anda hala e, saldırıya devam ediyorlar?
şimdi şöyle e, burası temas hattının, şimdi bir daha ben şöyle göstereyim özetle.
Evet.
Şimdi burası temas hattı dediğimiz ateşkesin ilan edildiği anda Azerbaycan askerlerinin bulunduğu hat ve Ermenistan askerlerinin bulunduğu hattır. Temas hattı. Temas hattının bulunduğu yere de ara bölgeye de veya işte geri bölge buradakine göre Rus barış gücü geldi, oraya yerleşti.
Hı hı.
Temas hattının daha güneyinde yani e, aşağısında olan bir bölgede bu e, çatışma oluyor. Yani temas hattı dediğimiz Azerbaycan'ın kontrol ettiği saha içerisinde ormanlık alanda çekilmeden geriye kalan bazı Ermeni askerleri var. Kontrol dışı bunlar aslında.
Kontrol dışı bunlar. Önemli oldu bu.
Kontrol dışı.
Hı.
Yani aslında bunlar kontrol dışı. Burada kalan askerler çekilmeyen veya bilinçli olarak bu derinlikte bırakılıp gayri nizami harp yapmak amacıyla belki altyapısını oluşturabilir veya burada kalmaları gibi bir maksatla da bu düşünülmüş olabilir. Çünkü benzer şekilde Kubatlı bölgesinde de var böyle. Yani e, Ermenistan Zengezur sınırına yakın bölge için söylüyorum. E, bu bölgede de var. E, bu biraz kuzeyde. E, yani şimdi şuraya gelmek istiyorum sonuçta.
O bölgede önemli değil mi? Hani bu koridor konularının konuşulduğu yer orası değil mi?
Evet, Laçin koridorunun hemen güneyinde Kubatlı bölgesinde de benzer e, unsurların kaldığına dair bilgiler var ama orada da sıcak temas sağlandı.
Evet.
Oradakilerde bir kısmı e, etkisiz hale getirildi ve alan dışına çıkarıldığı yönünde bilgiler var. Yani Azerbaycan buraları da kontrol ediyor kısacası ve burada da arama tarama yapıyor. E, ele geçirdiği takdirde de terörist muamelesi yapacak. Ama oraya Rus barış gücü gelip karışamaz. Yani orada şöyle bir şey var. Ateşkes bozuldu bozulmadı tartışmalarını söylüyorum ben. Ermenistan ordusundan bazı e, geriye çekilmeden Azerbaycan'ın kontrol ettiği alanların içerisinde ormanlık saha içinde kalan unsurlar bunlar. Unsurlar da etkisiz hale getirildi.
Yani bunlar bir çete gibi şu anda e, hareket ediyorlar.
Çete. Evet, aynen öyle. Çete.
Yani hatta meşhur o Taşnak gruplarının e, gibi benzer şekilde o ormanda, dağlarda e, küçük gruplar halinde bekliyorlar hala.
Evet, evet. Abi, evet. Evet.
E, bu da ilginç bir...
E ama onlar e, şu anda etkisiz hale getirildi varsa ufak tefek bazı unsurlar olabilir. Onlar çok önemli e, sayı olacağını da ben düşünmüyorum.
Evet. Şimdi bu ilk harita üzerinden hani ilk sorduğum soruyu bir daha şöyle tekrarlamak istiyorum. Ee, insanların kafası karışık. Yani şu anda e, Azerbaycan sınırı nasıl genişledi? Bu arada resmi olarak gelişmeler nedir? Sınır nasıl kabul edilecek? Karabağ'ın tamamını aldık diyenler var. Oysa ki tam anlamıyla öyle değil durum. Hani bir daha oradan bize bir bilgi verir misiniz? Şu anki sınırlar nasıl olacak? Yani olma ihtimali olan sınırlar e, nasıl olacak? Ermenistan ve Azerbaycan üzerinde.
Şimdi şu haritanın üzerinden şey yaparsak şöyle,
Evet.
e, kırmızı ile işaretlediğim bölge içerisinde burası e, Karabağ.
Karabağ.
Şu mavi hatta kadar olan bölgeyi Karabağ'ın az evvel ifade etmiştim, kopartılarak alındı. Diğer haritada da gösterdim.
Evet.
Karabağ dediğimiz bölge, Karabağ'ın içerisinde Rus barış gücü orada. Oraya Azerbaycan ordusu şu anda girecek durumda değil. O daha sonraki anlaşmada görüşmelerle aslında Azerbaycan toprağıdır burası. Artık Azerbaycan'a bırakılacak Rus barış gücü oradan çıktığında. Şimdi durum bu.
Yani Azerbaycan ordusu kuzeye doğru şu an çıkması biraz zor mu? Karabağ'ın kuzeyine doğru. Ruslar orada olduğu sürece.
Yani anlaşma öyle zaten.
Anlaşmada öyle zaten.
Anlaşma öyle.
Evet.
Yani şimdi bir temas hattı var. Temas hattına bir Rus barış gücü gelmiş duruyor. Siz de bunu anlaşmada imzalıyorsunuz. Rus barış gücünün olduğu yere girmek gibi bir durum olmaz. Yani öyle bir şey olmaz.
Hı hı.
Çünkü bu şeye aykırı olur o zaman. Yani işin tabiatına aykırı olur. Yani girelim e girelim ama yani o anlaşma yapmışsın. O zaman gireceksen o zaman anlaşmayı imzalamayacak.
Peki bugün, yani şimdi şu an o gösterdiğiniz e, sınırlar çerçevesinde e, artık e, Azerbaycan sınırlarına o bölge, o Güney Karabağ kısmı girmiştir diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum? Ama bunu şu anda resmi anlamda, yani o Dağlık Karabağ özel bölgesi denilen yerden Azerbaycan'a geçmesi ne zaman tam olarak? Hani anlaşma var biliyorum ama hani böyle bir kafa karışıklığı var. Hani oradakiler ne olacak? Hangi ülkenin vatandaşı sayılacak gibi birçok tartışma var biliyorsunuz ki e, bu bu zamanların da gündem haberiydi. E, Azerbaycan otoyolları yapmaya başladı. Yol yapıyor e, o bölgede. E, yani bu genel olarak bu soruya bir e, cevap verirseniz sevineceğim. Hani resmi statüde bölge nasıl tanınacak? Ne olur? Sınırlar nasıl çizilecek? <coughs>
Şimdi Ferit Bey şöyle, ben yine haritama döneceğim müsaade ederseniz.
Hı hı. Tabii çok iyi. Çok iyi oluyor, evet.
Şimdi e, bu e, otoyol yapılan yer E, Fuzuli'den Şuşa'ya yapılıyor. Bakın, maviyle çizdim ya, burası zaten Azerbaycan ordusuna ordusunun kontrolünde. Karabağ'daki Rus barış gücünün dışında bir bölge. Karabağ değil bu otoban, oto, otoyol. Ama Karabağ dersek şöyle Karabağ. Karabağ sınırları içerisinden koparılan bölgeye, Şuşa'ya otoyol gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Karabağ'dan koparılan, alınan parça bölgesine otoyol yapılıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Ama büyük olarak kalan diğer Karabağ, Dağlık Karabağ bölgesinde ise Rus barış gücü var. Oraya da Azer, yani orası daha önceden otuz yıl önce işgal edilmeden önce orada kimler yaşıyorsa Ermeni ve Azerbaycan Türk'ü. Her iki tarafta dönüp mallarına, mülklerine, evlerine dönebilirler.
Hı hı.
Anlaşma bu. Ama Azerbaycan dön, dön, dönen var mı? Ben hiç duymadım. Dönmeleri gerekir. Çünkü orada o zaman nüfus çoğunluğunu sağlarlar. Yarın referandum bilmem ne başka şeyler önümüze çıkabilir. Rus barış gücü oradan çıktıktan sonra çıkmadan önce bunlara da hazır olmak gerekiyor. E, şimdiden tedbir almamız gerekiyor. Ben bunu hatırlatıyorum hep. Ama bunu görmeyen bazı gözler var.
Evet.
Kusura bakmasınlar. Bunu görmemezlikten gelip o her şey toz pembe, e, bu bölge tamam bir problem, öyle değil olay. Olaya düzgün e, öyle duygusal bakarak bu işler yürümez. Orada bir Rus barış gücü var. Rus barış gücünün e, çıkarken orasını Azerbaycan toprağı olarak Azerbaycan'a bizzat buyurun diye, o artık bizim Azerbaycan'ın toprağıdır. Burada bir oyun oynanmaması gerekir. Bu oyunu da oynanabilecek bir oyunu da gözden kaçırmamamız gerekir. Benim demek istediğim baştan beri ben bunu anlatıyorum. Bunu savunmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla burada e, Rus barış gücü var. O kendi. Ama Ermenileri buradan döndür, getiriyorlar. Yerleştiriyorlar. Ee, şimdi şunu söyleyeceğim.
Yani Ermeniler geri dönmüyor o bölgeden. Dönmediği gibi daha da fazla yerleştiriyorlar diyorsunuz.
Yani kendi, kendi yerlerini yerleştiriyorlar. Burası Azerbaycan toprağı olduğuna göre buradaki Ermeniler de Azerbaycan vatandaşı olacaklar. Azerbaycan kimliği, pasaportu kullanacaklar. Evet.
İşte, işte sorumun cevabı bu oldu. Kritik soru, kritik cevap buydu. Böyle olacak diyorsunuz.
Evet, böyle olması gerekiyor. Ama bir duyumlar var, bilmiyorum.
Olması gerekiyor.
Sahayı iyi takip etmek gerekir. Buradaki Ermeni e, vatandaşlarına Rus vatandaşlığı verileceği yönünde çalışmaların olduğu yönünde de bilgiler var. Bunu da altını çizerek burada hatırlatmak isterim.
Hmm, bu Rusların planı çerçevesinde mi bu bilgiler geliyor?
Yani bölgeden gelen böyle bir çalışma olduğuna dair bilgi var.
Yoksa er, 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 Ermenilerin Ermenilerin ha, bilgi var. Hmm. Yoksa Ermenilerin talebi üzerine mi e, bu oluyor? Onu merak ettim.
Onu bilmiyorum.
Hı.
Evet, o zaman o bilgiler de önemli. E, o bilgileri de e, bu konuyla ilgili e, diğer yayınımızda e, açarız Ünal Bey. Teşekkür ediyorum. Sağ olun değerli yorumlarınız için.
Sağ olun.
Evet, Zanka T V takipçileri kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar.